Ee, birazcık daha ağır bastı tabii ki siyah beyaz. Hem eşimle e, karar verdik. Böyle olmasını düşündük. Oldu, güzel oldu.
Kartal isminin hikayesini de aktaran çift, Kartal yuvasından da sürekli alışveriş yaptıklarını belirtti.
Şimdi kızımın ismini annesi koydu. Annesi karar verdi. Ee, şimdi erkek olunca yani cinsiyetini öğrendikten sonra şimdi bak düşündük, çok isim düşündük ama yani Kartal ismi zaten dediğim gibi siyah beyaz Beşiktaş hayatımızda çok büyük bir yer kaplıyor. Ee, birinci aydan itibaren zaten Kartal diye alternatif isimler düşündük ama sonunda da Kartal'a karar verdik. Her dönem yapıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar Beşiktaş'ımıza destek olmaya çalışıyoruz. Yani sadece işte bebek olmasın, kendi kıyafetlerimiz olsun, günlük giyindiğimiz evde, dışarıda. Ee, yani çokça yapıyoruz alışveriş Kartal Yuvası'ndan.
üç kilo yedi yüz gram ve elli santimetre olarak doğan Kartal bebeğin kartal boy kıyafetleri de dikkat çekiciydi.